Megamag'den herkese merhaba. Bugün gündemimizde neler var öğrenmek için ilk haberimize hızlıca başlayalım. Sürekli yakın arkadaşlar olduklarını ve aralarında kesinlikle aşk olmadığını söyleyen, ardından denizin ortasında öpüşürken görüntülenip yaşadığı aşkları ortaya çıkan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tatilleri bitmiyor. Tüm bu arkadaşız yalanlarının ortaya çıkmasının ortasında Portekiz kaçamağı yapan ikili buradan paylaşımlarda bulunmayı da ihmal etmiyor. Sağ olsunlar. Saraçoğlu Demir'in Demir'de çok yakın arkadaşının, pardon, sevgilisinin objektifine poz veriyor bol bol. Saraçoğlu Demir'in çektiği fotoğrafını yeni sosyal medya uygulaması Threads'te paylaşıp hem uygulamaya dahil olduğunu hem de Lizbon'da olduklarını belirtti. İyi tatiller. Oyuncu Fahriye Evcen Çalıkuşu setinde tanışıp nikah masasına oturduğu Burak Özçivit'le Karan'dan sonra oğulları Kerem'i kucağına alarak ikinci kez anne olmanın mutlu duygularını yaşıyor. Doğum sonrası şişliğini vücudundan hızla atan ve fit haline çabucak kavuşan Evcen yaptığı paylaşımlarla akılları baştan aldı. Siyah bikinisinin üstüne örgülü bir takım giyerek poz vermeyi tercih eden oyuncunun paylaşımına eşi Burak Özçivit'ten alev emojili yorum gecikmedi. Biz de şöyle bir alev emojimizi bırakalım oraya. Oyuncu Tuba Ünsal bir süredir iş insanı Serdar Turan'la yaşadığı aşkla gündemimizdeydi. Geçtiğimiz yaz ortak arkadaşları vesilesiyle tanışan ikili Haziran'ın başında da Bodrum'da bir tatile çıkmış ve hepimize aşklarına hayran bırakmıştı. Ah Neyzir. Söylentilere göre ikili arasında yaşanan bir kriz ilişkinin sonunu getirdi. Ayrılmak isteyen tarafın Tuba Ünsal olduğu bilgisi gelirken güzel oyuncunun Bebek'te bir otelde arkadaşlarıyla konuşurken ağladığı görülmüş. iki bin on sekiz yılında kendisi gibi oyuncu olan Erkan Kolçak Köstendil ile nikah masasına oturan ve iki bin yirmide oğlu Marcel'i kucağına alan Cansu Tosun önceki gün oğluyla Bodrum'da objektiflere yansıdı. Reklam çekimi için gittiği Bodrum'da hazır gelmişken denize de gireyim diyen Tosun'un yanında eşinin olmaması dikkat çekti. Öğrenilene göre ikiliyi Köstendil'in film çekimi ayırmış. Ankara'da film çekimleri olan Köstendil bu tatilde ailesine eşlik edemese de anne oğlun keyifli halleri objektiflere yansıdı. Ve son olarak bilmeyenler için ki biz de yeni öğrendik, dün Dünya Öpücük Günü'ymüş. Unutanlar sevdiklerinin yanaklarına birer buse kondursun şimdiden geç kutlama niyetine. Neyse, haberimize gelecek olursak bugünü unutmayan bir isim megastarımız Tarkan oldu. Eşinin yanağına bir öpücük konduran Tarkan bu anları sosyal medya hesabında madem Dünya Öpücük Günü notuyla yayınladı. Sevene bahane çok diyoruz ve biz de sizlere buradan öpücükler yolluyoruz. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.